Beşinci tren tuf tuf tuf. Altıncı tren tuf tuf tuf. Beşinci tren tuf tuf tuf. Altıncı tren tuf tuf tuf.
Evet, şimdi merhaba arkadaşlar. Biz Mehmet'le Thomas trenimizi yapacağız. Sen de söyle Mehmet arkadaşlara.
Arkadaşlar videomuza abone ve beğeni ve like atmayı unutmayın.
Evet, Mehmet'in kanalına abone olun. Videoları beğenin, like atın. Hadi şimdi Mehmet trenimizi yapalım. Gel babacığım buraya. Şimdi Thomas trenimizi yapıyoruz.
Dur. Başlatayım.
Şimdi Mehmet biz ne yapacağız? Trenimizi yapacağız. Şimdi bu trenimizin burası. Diğer şeylerini de birleştirelim raylarını olcum. Hadi gel babacığım. Heh, bunu da sen yapıyorsun. Hadi onu oraya takıyoruz. Değil mi? Sonra Thomas'ımız gidecek. Evet. Aferin. Şimdi buraya hangi rayı takıyoruz? Onu mu takacağız? Hadi bu tarafa gel. Hem arkadaşlar da görsün senin nasıl ray taktığını. Evet. Çok güzel takıyorsun. Arkadaşlar seni çok beğenecek değil mi Mehmet? Evet, tamam. Şimdi bunun hangi rayı takacağız buraya? Aferin, otur şimdi babacığım. Şimdi bu rayı da buraya mı takacağız? Böyle. Çünkü trenimiz yüksekten gidecek. Aferin. Heh, tamam, o da takıldı. Şimdi bunu da şunu da koyalım böyle kargo şey olur. Ha. Şimdi şunu da buradan takalım. Dur. Bunu da buradan mı takalım Mehmet? Ha? Tamam. Bura mıydı? Böyle miydi Mehmet?
Evet.
Yoksa yok şöyle miydi yoksa? Ha? Yok. Böyle mi? Neredeydi? Ha tamam böyle. Tamam. Şimdi.
Şimşek McQueen.
Evet.
Şimşek McQueen.
Şimdi tamam.
Aa baba.
Efendim baba? Bu şey.
Şimşek McQueen.
Evet. Öyle Şimşek McQueen arabası. Oo, çok güzel.
Bak Şimşek McQueen hangisi?
Tamam oğlum gel hadi. Şimdi trenimiz hazır.
Aa Şimşek McQueen. Vır, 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 vır.
Baba arabayı da götürsün mü?
Tamam. Şimdi bakalım trenimiz nasıl gidiyor. Evet.
Arabayı da ayarlamak istiyor ya.
Ha dur. Şimdi şöyle. Ha, tamam. Arabayı da sürüyor. Tam bu tarafa gel, arkadaşlar görsün. Tamam. Şimdi arkadaşlara söyle kanalımıza abone olsunlar, değil mi Mehmet?
Evet.
Bir sonraki videoda trenimizi süreceğiz. Hadi arkadaşlara bay bay yap Mehmet.
Bay bay.
Görmediler ama seni.
Bay bay.
Bir sonraki videoda daha güzel oyunlar oynayacağız. Kanalımıza abone olun arkadaşlar.
Aa, süresi kırılmış. Ama